Hayata Uyan WhatsApp sınıflarında bilgi yok, sadece deneyim var. Hayata Uyan birinci seviyede duyularımızı etkin kullanarak anda kalmanın en basit yöntemlerini uygularız. Anda kalmanın katkılarını hayatımıza alırız. Yaşam sevincimiz bir çocuk gibi artar. Hayata Uyan ikinci seviyede zihnin mucize bir hediye olduğunu fark ederiz. Düşüncenin biz olmadığını fark ederiz. Zihnimizin bir çocuğunki gibi temiz ve dupduru olabilir. Zihnimiz bizi değil, biz onu yönetmiş oluruz. Hayata Uyan üçüncü seviyede tüm benliğimize, tüm bedenimize dışarıdan bakmayı öğreniriz. Günün kaygılarından, kişi ve olaylardan etkilenmeyiz. Ruh halimizde, genel duygu durumumuzdaki ufak bir değişimi bile hemen fark ederiz. Duygu, düşünce, his ve bedenin hakimi, efendisi, patronu olsanız hoş olmaz mıydı? Hayata Uyan başlıyor.